Merhaba arkadaşlar, ben Ronaldo Rolex. Bugün sizlerle birlikte eski hesabımda Brawl Stars oynuyoruz. Hem de tek hesaplaşma. Benim en sevdiğim Tara'ydı ama artık Berry, çünkü hep Berry ile oynuyorum. Berry benim hoşuma çok gitti. Berry, Berry'yi çok seviyorum. E sizlerle Berry'nin oynayışımı göstermek istedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zamandır şey video atmıyorum. Sünnet oldum. Onun yüzünden pek yürüyemiyorum. Geçmiş olsunlarınızı alırım yorumlardan ne olursunuz. Çünkü sünnet olmayan arkadaşlarımız varsa hiç acıtmıyor. Ben Kolon Hastanesi'nde özel olarak oldum. Şırıngayla uyuttular. Hiç iğne falan olmadı. Sizde de Siz de kolonda olduysanız kolon kolon özel olduğu için içiniz rahat olsun. Çünkü hiç acımıyor bile. Sünnet olanlar, yeni sünnet olanlar için geçmiş olsun diyeyim şimdiden. Bunu öldürüyordum şey ha. Gözlerim kapansa da yıldızlar. Oğlum adamı öldürdük bak şey ha. Ben öldüreceğim. Adamı öldürdük. Ben sinirlenmeye başladım. Max top kepsi. Adam bana geliyor. Bana doğru geliyor. Oğlum onu alacağını var ya. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun sen? What's up, kids? Wow. Geçmiş olsun dileklerinizi yorumda alırım ve abone olup like atmayı unutmayın. İkide bir size söylüyorum. Çünkü hiç abonem neredeyse kalmadı. elli yedi tane. Çok üzüldüm. Çıkmışsınız. Gerçekten üzüldüm. Görevlerden bakalım görevleri.
Another round?
First takedown.
New customers.
Four takedowns left.
Mortis, bringer of doom. Sugar. Your
One takedown left.
Don't be crying.
It's gonna be a sweet ride. Ugh.
Arkadaşlar birinci oldum, gördünüz mü? Çok iyiydim be. Çok sevindim. Hatta dur be. Dükkanda bir tane daha varsa çok iyi olur. Bakalım. Maalesef yok. Müziğin gücünü hisset. Hissedemem. Poco. Görevlerde neden yok? Bir takımda meş maç yok. Takım lazım bana. İlkinde yendim ha.